TokenFlex yeni nesil işleri sunar.
Değerli izleyiciler, bugün iki bin yirmi üç Uluslararası Mimarlık Ödülleri'nde sergi merkezi kategorisinde ödül alan Divan Kuruçeşme'de moda, teknoloji ve tasarım dünyalarının kesişim noktasında buluşarak geleceği şekillendiren bu güçlü sektörlerin en yenilikçi ve ilham verici isimleriyle birlikteyiz. Moda, yüzyıllardır kültürümüzün, kimliğimizin ve kendimizi ifade etme şeklimizin temel bir parçası olmuştur. Aynı zamanda teknoloji hayatımızın her alanında devrim yaratarak alışkanlıklarımızı ve beklentilerimizi sürekli olarak yeniden tanımlamaktadır. Bugün bu iki dinamik sektörün birleştiği noktada yaratıcılığın ve inovasyonun sınırlarını zorlayan projeler ve ürünler görmekteyiz. Birlikte çalışarak zaman, moda, teknoloji ve sürdürülebilirlikten kişiselleştirilmiş kullanıcı deneyimlerine, giyilebilir teknolojilere kadar pek çok alanda benzersiz çözümler sunarak hayatımızı zenginleştiriyor. Bu nedenle bu programda bu iki sektörün önde gelen temsilcilerini bir araya getiriyoruz. Ben Gökçen Müftüoğlu Çapa. Yeni Nesil İşler başlıyor. Sevgili Arzu Kaprol ile birlikteyim. Efendim hoş geldiniz.
Hoş bulduk, merhabalar.
Nasılsınız?
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Ben de iyiyim, çok teşekkür ederim. Öncelikle kıymetli vaktinizi ayırdığınız için size çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
Konuşacağımız çok konumuz var ama ben sizi aslında bu platformun dışında da yakinen takip ediyorum. Giyilebilir teknoloji ve moda sektörü dediğimizde akla gelen ilk isimsiniz. Yaptığınız defileler çok cesur, teknolojiyi defilelerinizle birleştiriyorsunuz. Burada akla gelen ilk isimsiniz ve Türkiye'desiniz ve biz bununla gurur duyuyoruz.
Teşekkür ederim.
E, peki ben sizi sizden dinlesem, kimdir Arzu Kaprol?
Arzu Kaprol aslında inovasyona heyecan duyan ve tasarımın her alanına bu bakış açısını insani bir dille yerleştirmeye çalışan, yaşam yolculuğu moda tasarımı olarak başlamış ama bunun farklı alanlarında yaşamın da dönüşmesiyle ama bedenin giyimle sarmalandığını bildiği bir yerde bunu anlamlı bir ilişki haline getirmeye çalışan bir insan, bir anne ve bir yolcu.
Ha, ne güzel. Sizin için aslında birçok farklı ünvan kullanabiliriz. Moda tasarımcısı, tasarımcı ve dahi birçok farklı ünvan. Ancak bunlardan sizin tercih ettiğiniz bir tanesi var. İnsan inovasyon tasarımcısı. İnsan inovasyon tasarımcısı ne demek?
Çok teşekkür ederim. Nefis bir soruyla başlıyoruz gerçekten. İnsan İnovasyon Tasarımcısı ünvanı bana insan yolculuğundaki aslında ustam Master'in Tülin Bilen'in verdiği bir, bir titr. Ve bu e, Beni yıllardır tanıma haliyle beraber yaptığım ve çalışma yaptığım tüm alanlarda, tasarım ürettiğim tüm alanlarda bunları birleştiren halim artık modanın çok dışına çıktı çok yıllardır. Ve modayı bildiğimiz yerde modanın popüler kültüre dair verdiği hizmetlerin dışında yepyeni alanlar ve bu alanların geçirgenliğini konuştuğumuz yeni bir yaşam örüntüsünden bahsediyoruz. Bunun adına emek veriyorum çok yıllardır ve o yüzden de artık mesleğimi ya da kendimi insan inovasyon tasarımcısı olarak adlandırmaktan keyif alıyorum.
Bu ünvan hani bizlerin ya da tasarımcıların çok kullandığı, çok duyduğu bir ünvan değil. Dolayısıyla yeni nesil bir ünvan da diyebiliriz. Bu noktadan hareketle yeni nesil iş kavramı sizin için ne ifade ediyor?
Bence yeni nesil iş kavramı dediğimiz şey aslında yaşamın her an kendi kendini yenilediği yerde her şeyin her gün yeniden doğmakta olduğu gibi bizlerin de yepyeni bakış açılarını her an kendi içimizde de inşa etmemiz gerektiğini gösteriyor. Bildiğimiz hiçbir şey, e, tıpkı aslında Mevlana'nın da söylediği gibi hani düne dair söylenen her şey dünde kaldı. Bugün yeni bir şey söylemek lazım, yarın daha da yeni bir şey söylemek lazım. E, düşünün ki bu bakış açısı bundan yedi yüz küsur yıl önce var olan bir bakış açısı hala güncelliğini koruyorken biz nasıl dönüp bu kadar geçmişe dair takılabiliriz?
Yüzyıllar önce.
Her an yeniyi tasarlamak, yeniye dair yaşamı oluşturmak aslında doğanın dengesi ve tasarım bakış açısı belki de özünde bütün bunların yeniden yapılandırıldığı, her an yeniyi bir önceki andan daha iyi bir yeniyi yaratmaya dair, yaşama dair bir derdiniz olması demek. Ben bunu var olandan bir tık daha iyi nasıl yapabilirim? Bu fincanı, bu bakışı, bu kıyafeti, bu sandalyeyi, bu anı ve her tür yaşam deneyimini nasıl daha iyi yapabilirim'e dair kaygı duyan insan türüne tasarımcı diyoruz. <laughs> Ve buna dair emek veren, bu emeğin üstüne bir, bir şey geliştirebilen, bir fayda sağlayabilen. Bütün aslında hikaye belki de bu.
Giyilebilir teknoloji dendiğinde akla gelen ilk isimsiniz. Giyilebilir teknoloji tam olarak ne demek ve geleceği bu noktada nerede görüyorsunuz?
Harika. Şöyle, bizlerin bu dünyadaki varoluşları aslında biricik bedenlerimiz ve bu biricik bedenler bizim biricik ruhlarımızı taşıyor. Ve bizlerin yaşam varoluşu içerisinde bu alandan diğer alana geçtiğimde bedenimin üzerinde taşıdığım tek şey kıyafetler. Dolayısıyla benim varoluşuma eşlik eden en yakın birinci katman giysi. Ve bunun üstünde e, bizlerin şu güne kadar kurduğu giysiyle olan ilişki daha çok estetik parametreler üzerine kurulu.
Doğru.
E, ama diğer alanlarda da artık teknoloji bize bu alanları içine entegre etme e, fırsatını veriyor. Ve biliyorsunuz bütün teknolojiler önce e, sağlık ve savunma sanayinde gelişiyor ve onun ardından daha yaygın olarak perakende diyebileceğimiz kullanıcıların geneline yayılabiliyor. Bu alanda da yaklaşık yirmi yıldır önce Türk Silahlı Kuvvetleri ile başlayan, e, ardından farklı alanlarda devam eden bir teknolojiyle giyimi birleştirme bakış açısı üzerinde çalışıyorum.
Ve bunun şu gibi şeylerden bahsedebiliriz. Sağlık alanında sizin yaşamsal verilerinizi takip edebilen kıyafetler ya da ürünün ömrünün ne kadar dayanıklı ya da kullanılabilir olduğunu takip eden kıyafetler ya da sizin yaşamınızda sizinle iletişim kuran kıyafetler tüm bu alanlarda kullanılabilir vaziyette, çok yıllardır farklı profesyonel alanlarda. Şimdi bunların moda ile birleştiği yeni bir bakış açısı var. Belki moda demek de aslında çok anlamlı değil. Çünkü moda bir noktadan sonra bizler için belki bir semt adı. Ama onun ilerlediği yerde giyim kodlarıyla kurduğumuz anlamlı ilişkiler yaratmak, bunun hangi kaynaktan geldiğine bakmak, nereye döneceğine bakmak, ne kadar süreyle var olabildiğini ya da kaç yıkama dayanabildiğini ya da kaç yıkama sonrası nereye döneceğini takip etmek, bizlerin aslında insan olarak ve bunları endüstride üreten insanlar olarak bu sorumluluğu almak ve bununla beraber hareket etmesi anlamına geliyor. E, ama bunun pek çok alanı var. Yani giyilebilir çok teknolojiler çok geniş bir kavram. Bunun yaşamsal verileri takip etme kısmı çok zaruri ve gerekli bir alanı ama en e, belki de temel değerlerinden biri de hangi kaynaklardan geldiğini ve sürdürülebilirlik adına neler yapmakta olduğunu takip etme sorumluluğu da yine endüstrinin içinde çalışan bizler için temel sorumluluklardan biri.
Kullanıcı deneyimi giyilebilir teknolojiler özelinde çok yeni bir kavram olması hasebiyle ne kadar önemli?
Şöyle, bu hangi alandan baktığınıza göre değişebiliyor. Dolayısıyla bunu bir e, sağlık ve yaşamsal veriler üzerinden baktığınızda bambaşka bir şey. Güvenlik alanlarından baktığınızda bambaşka bir şey. Sürdürülebilirlik alanından baktığınızda yine bambaşka bir şey. Ama biz giyilebilir teknolojileri temelde üçe bölüyoruz.
Hı hı.
Bir tanesi elektronik, bir tanesi biyolojik, bir diğeri de tamamen kinetik olarak, yani fonksiyonel alanlarda ilerleyebiliyor. Bu yüzden bu üç alanı, yani biyolojik tekstiller, biyolojik giyilebilir teknolojiler, elektronik tekstiller, yaşam verileri ve sensörler üzerine kurulu. E, kinetikler de aslında sizin beden hareketinize bağlı olarak ilişki kurabildiğiniz alanlar ve bunların daha derinleştiği ya da güçlendiği pek çok alandan bahsetmek mümkün. Ama bunlar her biri bizlerin bu yaşamda kurduğu bağların ya da izlerin daha anlamlı bir hale dönüşebilmesi için önemli. E, pek çok alanda kullanıyoruz bunu. Savunma alanında da kullanabiliyoruz, medikal alanda da kullanabiliyoruz. E, sadece takipler için kullanabiliyoruz. Ama gerekliliğini biraz şu taraftan da anlayabiliriz. Gördüğümüz örneğin akıllı saatler, bunlar sizin yaşam verilerinizi ya da vücut verilerinizi tek bir noktadan alabilir vaziyette.
Hı hı.
E, ama giyilebilir bir şey sizin bütün bedeninizle ilişki kurabiliyor. Dolayısıyla tüm bedeninizin farklı noktalarından bu alanı, bu datayı, bunu takibi yapabilir vaziyette ve bunların kendi içinde I O T'lerle de konuşma hali e, Giyim kodlarını ve teknoloji kodlarını yepyeni bir parametreyle bakabilmemize imkan veriyor. Dolayısıyla yaşamın bu yeni alanları bizlere hem kendi içinde çok yeni bakış açılarını sunarken hem de insan olma sorumluluğuyla beraber bunlarda kurduğumuz anlamlı ilişkileri beraberinde getiriyor.
Peki Arzu Kaprol olarak hedefleriniz, geleceğe dair beklentileriniz ve vizyonunuz nedir?
Ben şunu çok önemli buluyorum. Benim mesleki pratiğim giyim kodları üzerine çalışmak ve insan bedeninin neyin sardığıyla ilgili bir, bir yenilik ve daha iyi bir söylem geliştirmek.
Hı hı.
Burada da ilişki kurduğumuz kıyafetler ilk gününden itibaren benim için dayanıklılığı ve uzun yıllar o kalite standardında eşlik etmesi fikri zaten birinci parametre. Bunun içerisinde şimdi geldiğimiz nokta buradaki elyaf yapısıyla bedenle kurduğu bir ilişki. Yani üzerimdeki yünün benim bedenimle kurduğu ilişki onun canlılığına bir fayda, iyileşmesine ya da bu yaşamda daha sağlıklı var olmasına bir fayda sağlıyorsa bunu bilerek hareket etmek. Aynı şekilde bu ürün ömrü tamamlandığı zaman neye dönüşeceğini biliyor ve planlıyor olmak yine aynı şekilde bir, bir tasarım marka vaadi. İleride bunun ilerlemesini hayal ettiğim nokta da burada kurduğu ilişkide e, dünyaya, yaşama ve canlılara hem fayda sağlaması, hem saygı duyması, hem de bunu taşırken bütünsel sorumlulukla hareket etmesi. Tıpkı şu anda bir line'ımızın tamamının aslında Anadolu'da farklı köylerde üretilmesi gibi. E, endüstriyel olarak tabii bir line'ımız var, K by Kaprol koleksiyonu.
Aa, böyle bir şey var. Ben bunu bilmiyordum.
Bu her yaz yaptığımız bizim beachwear koleksiyonu. Bunun içerisinde kullandığımız bütün malzemeler. Örneğin Fethiye Belediyesi'nin kadın kooperatifinden alıyoruz. Hatay'daki ipekçilerden alıyoruz. El işlemeleri Trabzon'da ya da olgunlaşmalarda yapılıyor. Bütün etiketler tamamen elde dokunan minicik bir malzemeden. Şimdi bunları normalde tekstil endüstrisinde çok daha kolay ve çok daha ekonomik yapabileceğimiz bir bakış açısı varken o geleneğin devam edebilmesi için e, o üreticilerle ve bunların e, tamamı kadın üreticiler belki de ya da yüzde doksan dokuzu diyelim, belki atladığım vardır içlerinde. E, onların var olmaya devam edebilmesi, üretmeye devam edebilmesi ve üretiyorken de etki alanlarına dair bir sorumluluk sahibi olduğumuzu biliyor olmak. Çünkü hiç konuşmadığımız bir şey, bunun üretim sistemlerini çokça konuşuyorken aslında etki yatırımı yaptığımızı bilmiyoruz. Bu etkinin belki de Trabzon'un dağ köylerinde bizim için o e, el örgüsü incecik bantı dokuyan kadının onu dokuyorken çocuğuna verdiği aslında imaj, hangi ekibin parçası olduğunu bilme hali, onu gösterebilme, paylaşma hali ve ondan ekonomik bir değer kazanabilme halinin aslında yaşama döndürdüğü etki belki de hayallerimizin çok ötesinde bir şey. Bunu bilerek ilerliyor olmak bence aynı zamanda Bir insani sorumluluk diyebileceğim bir şey. Artık hani bunu marka sorumluluğu demek çok başka bir yerden kalıyor. Bunu bu yaşamda var olan herkesin yapabileceği ölçüde bu alana fayda katabildiği ve insanlığı büyütebildiği bir şey olarak görmek istiyorum.
Çok haklısınız. Sürdürülebilirlikle ilgili soru geldiğinde bana işte bir seminerde, konferansta diyorum ki yani ne yapmalıyız, nereden başlamalıyız diye sorular geliyor. Diyorum ki nereden başlayabiliyorsanız oradan başlayın.
<laughs> Aynen öyle.
Yani kavram çok büyük, çok geniş, işte bir takım mevzuatlar var vesaire ama e, herkesin birey olarak ya da yapabileceği bir şey ve bunlar çok basit şeyler.
Ne kadarına gücümüz yetiyorsa hani.
Aynen öyle ve etkimiz ne kadarına etkimiz varsa hep öyle anlatıyorum.
Aynen öyle.
Etkimiz kime, neye ne kadar dokunuyorsa aynen dediğiniz gibi ben burada bir şey yapıyorum ama belki benim görmediğim bir yerde başka birisi ya da bir şey ondan etkileniyor.
Gerçekten öyle. Aynen öyle.
Dolayısıyla aslında tam da sürdürülebilirliğin o felsefesinden gelerek konuyu anlattınız. Son olarak yeni nesil işler izleyicilerine vermek istediğiniz bir mesaj var mıdır?
Hayal etmeye devam etmek, her daim hayal etmek ve bu hayale emek vermek. Mutlaka karşılığı var.
Şimdi sohbetimize, konuşmamıza Tasarım ve Kullanıcı Deneyimi Direktörü Bilgen Deliormanlı ile devam edeceğiz. Sevgili Arzu Kaprol ile olan keyifli sohbetimizden sonra şu anda yanımda Token Finansal Teknolojiler Tasarım ve Kullanıcı Deneyimi Direktörü sevgili Bilgen Deliormanlı var. Hoş geldin Bilgen.
Hoş bulduk.
Nasılsın?
Çok teşekkür ederim Gökçen. Sen nasılsın?
Ben de iyiyim. Çok teşekkür ederim. Bilgencim, sen tasarımcısın. Teknoloji sektöründe özelleştirmek gerekirse finansal teknolojiler alanında çalışıyorsun. Sektörde de ayrışıyorsun. Ben seni yakından takip ediyorum. Yaptığın işlerle, aslında tasarımlarla ayrışıyorsun. Bu noktada senin yolculuğunu senden dinlemek istiyorum. Kimdir Bilgen Deliormanlı?
Geriye dönüp baktığımda Gökçen aslında bir tasarımcı olarak benim yolculuğumda teknolojinin e, önemli bir katkısı oldu ve kariyerimin çok başında tanıştım diyebilirim teknolojiyle. E, Orta Doğu Teknik Üniversitesi Endüstri Ürünleri Tasarımı bölümünde öğrenciyken Arçelik'le birlikte Üniversite Sanayi İşbirliği kapsamında projeler yapmaya başladık. Ve o zaman teknoloji ve tasarımı bir araya getiren çözümler üzerinde çalışıyor olmak benim çok ilgimi çekti ve e, kariyerime bu noktada devam etmek üzere elektronik işletmesinde tasarımcı olarak göreve başladım. yirmi yılı geride bıraktığımda giyilebilir teknolojilerden tüketici elektroniğine, beyaz eşyaya, doğal dil anlamaya birçok noktada e, farklı projelerde yer aldım ama hep inovasyon ve teknoloji e, yürüttüğüm projelerde e, içerisinde vardı.
Harika.
Bugün ise finansal teknolojiler alanında yine Koç grubunda faaliyet gösteren Token Finansal Teknolojiler'de ekibimle birlikte ödeme sistemleri konusunda müşterilerimize daha iyi deneyim sunmak üzere çözümler üzerinde çalışıyoruz.
Ee, ana iş kolumuz olan perakendeler için yazar kasa P O S cihazlarının endüstri ürünleri tasarımıyla birlikte o cihazlar üzerinde çalışan bütün, e, ödeme uygulamalarını uçtan uca tasarlıyoruz. Aynı zamanda yeni nesil ödeme çözümleri konusunda Ödero markamızla online ödeme, TokenFlex yemek kartı markamızla dijital kart ve cüzdan uygulamaları tasarlıyoruz ekibimizle birlikte.
Sen bir tasarımcı olarak teknolojinin her alanında varsın. Tasarımını her sektörde aslında yapabiliyorsun. Bu noktadan hareketle yeni nesil iş senin için ne demek?
Yeni nesil iş, e, aslında zamanın ihtiyaçlarını iyi anlayan, değişime adapte olan ve bu ihtiyaçları özümseyen işler demek. Bugün, e, yeni nesil iş dediğimizde aklımıza hemen girişimcilik gelse de aslında sanayi devrimi zamanında da endüstri ürünlerinin çoklu adetlerde optimum şekilde üretimi ve dağıtımı aslında o zamanın ihtiyaçlarını karşılamak üzere yeni nesil iş olarak karşımıza çıkıyordu.
Dijitalleşme ve teknoloji de hayatımızın her alanında, tasarımda da bu çok kıymetli. Dijitalleşme ve teknolojiyi sürekli konuşuyoruz. Ama biz fanilerin, normal insanların <laughs> kullanmadığı bazı terimleri kullanıyorsunuz. Bunlardan bir tanesi U X. Şimdi U X ne demek? Önce bir bundan başlayalım.
User Experience yani kullanıcı deneyiminin kısaltması olan U X aslında bir kullanıcının bir ürünle, hizmetle, sistemle etkileşimde olduğu süre boyunca yaşadığı deneyimlerin bütününü ifade ediyor. Çok sıklıkla duymaya başladık U X kavramını.
Her sektörde de duymaya başladık. Yani hani teknoloji ve başka başka belki sektörlerde.
Evet, sonu aslında sonu X ile biten birçok kavram da, e, User Experience ile birlikte hayatımıza girdi. Özellikle User Experience yani kullanıcı deneyiminin aslında bu kadar gündemde olmasının iki tane temel sebebi var diye düşünüyorum. Bunlardan ilki ve en önemlisi aslında şirketlerin, e, kullanıcı deneyimi odağına alması ve stratejik öncelik haline getirmesi. İkincisi ise e, User Experience konusu aslında arayüz tasarımı kavramıyla birlikte çok ön plana çıktı. Dijital çözümlerin, mobil uygulamaların çok fazla yaygınlaşması aslında arayüz tasarımı kavramını da ön plana çıkardı ve dünyada aslında arayüz tasarımı U X U I olarak, e, biliniyor. Bu nedenle de aslında bir taraftan da U X kavramı, kullanıcı deneyimi sanki arayüz tasarımı ile birleştirilmiş ve özdeşleşmiş gibi bir algı da oluştu. Halbuki yaratıcı endüstrilerde çalışan biz tasarımcılar için her ne tasarlıyorsak tasarlayalım, kullanıcı deneyimi her zaman tasarım sürecinin odağındadır. Örneğin bir uygulama düşünelim. Bu uygulamayı sadece kullandığınız süre boyunca değil, uygulamayı indirme kararını aldığınız andan itibaren ve sürekli bir kullanım alışkanlığı yaratılana kadar bu süreçte kullanıcı ne yaşadı, ne hissetti, aklında neler kaldı, Bütün bu süreçte bütünsel bir bakış açısıyla ilgilenir. Günün sonunda da aslında ürününüzün başarısı kullanıcılarınızın bu süreç boyunca yaşadığı mutluluklar ve mutsuzluklar olarak ölçülebilir.
Aslında deneyimden ibarettir gibi oluyor bu söylediğin, değil mi? Günün sonunda da sizin başarınız, markanızın başarısı kullanıcının ne hissettiğiyle de çok doğru orantılı. Koç grubunun güzide bir teknoloji şirketi olarak kullanıcı deneyimi noktasında sizler neler yapıyorsunuz?
E, Token Finansal Teknolojiler tasarım ekibi olarak kullanıcı deneyimine önemli bir kaynak ayırıyoruz. Türkiye'de sekiz yüz elli binin üzerinde cihazla hizmet verirken günlük sekiz buçuk milyon işlem yönetiyoruz ve birçok e, farklı sektörde farklı kullanıcılara hizmet sağlıyoruz. O nedenle e, kullanıcı deneyimi konusunda kullanıcılarımızın farklı ihtiyaçlarını anlamak üzere sürekli sahada çalışmalar yapıyoruz, araştırmalar yapıyoruz, gözlemler yapıyoruz. Aslında buradan aldığımız fikirlerle hem ürünlerimizi geliştiriyor hem de yeni iş fikirleri elde ediyoruz. Türkiye pazarı kredi kartı kullanımı çok yoğun bir pazar. Bizim de konvansiyonel işimiz aslında bu odakta ilerlese de gelişen teknolojiler ve dijitalleşmeyle birlikte yeni nesil ödeme çözümleri de hayatımıza giriyor. Ve bu anlamda aslında dijital cüzdanlar, Q R'la ödeme gibi birçok yeni deneyim de alışkanlık haline geldiğini görüyoruz. Dolayısıyla biz de e, fiziki ödeme çözümlerimizin yanı sıra yeni nesil ödeme çözümleri konusunda cüzdan uygulamaları geliştiriyoruz. E, ayrıca bu saha çalışmalarından yeni iş fikirleri çıkarttığımızdan da bahsetmiştim. E, çok yakın zamanda sahaya çıkardığımız yeni bir mobil uygulamamız var. Bu uygulama üzerinden servis talebi yapabildikleri gibi bütün servis süreçlerini takip edebiliyorlar. E, aynı zamanda onlar için avantajlı banka komisyonları ya da duyurularla ilgili kampanya bilgilerini takip edebiliyorlar. Çok yeni sahaya çıkardığımız bu uygulamayı yine sahadan aldığımız geri bildirimlerle anlık olarak geliştirmeye devam ediyoruz.
Sevgili Bilgen, sektörünüzde bir tasarıma iyi tasarım nasıl deniyor? Global bir kriter var mıdır? Global ödüller var mıdır? Bunlardan biraz bahsedebilir misin?
İyi tasarım tabii ki aslında sahada karşılığını bulduğu zaman kullanım süresi boyunca kullanıcıların memnuniyeti karşılığında başarılı ya da başarısız olabiliyor. Ama tabii ki bizim de kendi sektörümüzde aslında iyi tasarımların ödüllendirildiği birçok platform bulunuyor. Ve bunlara baktığımızda uzunca yıllardır var olan bu yarışmalarda, ki bunlar uluslararası yarışmalar, aslında standartların ve değerlendirme kriterlerine bakıldığında nasıl sürdürülebilirlik kavramı konusunda genişlediğini de görüyoruz. Sadece estetik kaygılar anlamında değerlendirilmiyor. Sadece biz o yarışmalara birer görsellerle değil, aslında Bütün süreç boyunca tasarım sürecinde neler yaptık, hangi problemleri çözdük bunları anlatarak başvuruyoruz. Ama bunların yanı sıra toplam geliştirme sürecinde aslında e, sosyal etkisi, çevresel etkisi, e, topluma etkisi gibi birçok e, farklı kriterde şu anda yarışma e, gündemlerinin içerisine girmiş durumda.
iki bin yirmi üç yılında sizin aldığınız bir ödül var. Bir tasarım ödülü. Biraz bundan bahsedebilir misin?
Tabii. E, iki bin yirmi üç yılında çok yeni sahaya çıkardığımız X otuz T R yeni yazar kasa post cihazımızla I F Design Award ödülünü aldık.
Tebrik ederim.
Çok teşekkürler. Bu bizim için çok tabii gurur verici bir ödül oldu. X otuz T R ile birlikte sadece bir yazar kasa deneyimi değil, aslında kullanıcıların hem hayatlarını nasıl kolaylaştırıyoruz hem de, e, çevresel etkiler anlamında da neler yapıyoruz bunları çok detaylıca, e, anlatarak bir ödül sahibi olmuş olduk.
Şimdi sen bir tasarımcısın. E, tüm sektörleri ve tasarım dünyasını da yakından ilgilendirdiğini düşündüğüm bir kavram var. Yapay zeka kavramı. Şimdi yapay zeka sürekli gelişiyor, kendini geliştiriyor. Tasarım dünyasında yapay zeka nerede ve sen bunu nerede görüyorsun? Gelecekte nerede olacak?
Yapay zeka artık, e, günlük hayatımızın bir parçasına haline geldi desek aslında, e, yanılmayız diye düşünüyorum. Günlük işlerimizi kolaylaştırmasının yanı sıra aslında iş süreçlerimize de katkısı çok önemli ve büyük. Ee, örneğin işte bir mail yaz-, yazdırabiliyoruz şu anda.
Kesinlikle. Ben çok ya kullanıyorum.
Ee, bir rapor oluşturabiliyoruz, bir araştırma yapabiliyoruz, sunumlarımızı hazırlıyoruz, görsel oluşturabiliyoruz.
Yani çok sıklıkla. <laughs> Aynen.
Hatta üretken yapay zeka ile birlikte artık yapay zeka bizim, e, arkadaşlarımız haline gelebiliyor.
Yeni Nesil İşler'de bu hafta sevgili Arzu Kaprol ve sevgili Bilgen Deliormanlı ile birlikteydik. Modayı, teknolojiyi, tasarımı, inovasyonu, birçok farklı konuyu, çok farklı bakış açılarını düşünerek, değerlendirerek konuştuk. Benim için çok güzel bir program oldu. Umarım sizler için de öyle olmuştur. Yeni nesil işlerde, yeni yolculuklarla, yeni hikayelerle görüşmek dileğiyle.
Token Flex yeni nesil işleri sundu.